Ee, bu sıkıntı e, veliler arasında üç aydır, dört aydır devam ediyor. Ben bir veli olarak e, iki tane çocuğum var. Biri iki bin on ikili, biri iki bin on üçlü. beş senedir burada e, çocuklarımıza e, spor eğitimi ve ahlak e, eğitimi olarak e, mücadele ediyoruz veliler olarak. Arkamda da birçok veli var. E, ben buradan Kazım Kurt Başkanıma e, selam söylüyorum. Duyarlılığını biliyorum. E, dedikodulara da e, kulak asmasın. E, burada çıkar menfaati e, gözetilmesin. Çocuklarımızın geleceği için. Çünkü Eskişehirspor bizim için çok önemli. Buradan da birçok e, top çıkacağına inanıyorum. E, mevzuyu tam olarak bilmiyorum hukuki olarak ama Kazım Başkanıma buradan sesleniyorum bir veli olarak. E, kendisi de beni tanıyor, siyaseten de tanıyor, e, spor camiasından da tanıyor. E, Kazım Başkanımı burada duyarlılığa e, sesleniyorum ve e, bu derneği korumasını çıkar e, gözetmeksizin, gerekirse biz de veliler olarak burada biz bir e, şeyiz, kitleyiz. E, kendisini de görüşmek isteriz. E, kendi ağzından da duymak isteriz neyin ne olduğunu. Ama çocuklarımıza kıymayın. Çocuklarımız bizim için değerlidir. E, geleceğimizi yok saymamamız lazım. Neden derseniz e, sokaklarda birçok tehlikeli olaylar oluyor. Ama bizim çocuklarımız burada hem veliler olarak hem de çocuklarımız olarak çok başarı e, olduğunu görüyoruz. Kazım Başkanım'dan şunu rica ediyorum. Lütfen Kazım Başkanım, Odunpazar'a bir yenilik getirdiniz. Bu yeniliği siz başardınız. Arabalarınızda yazıyor. Bir şey lazım. Kazım Başkanım, o da siz. Lütfen rica ediyorum bir veli olarak. Şu anda çok duyguluyum. Kıymayın bu çocuklara ve bu süreklilik devam etsin. Pırıl pırıl iki bin on altı, iki bin on beş, iki bin on dört, iki bin on üç. Buradan Eskişehirspor'a çok top çıkacağına inanıyorum. Burayı e, lütfen sizden rica ediyorum başkanım. Özellikle geleceğim, sizinle görüşeceğim, randevu alacağım, görüşeceğim. Önceki görüşmelerimiz gibi sizden rica ediyorum başkanım. Lütfen duygularımı kontrol edemiyorum. Kıymayın çocuklarımıza.